Sevgili izleyenler, reklamların ardından yine sizlerin karşısındayız. Efendim, az önce arkamızda Big Ben vardı. Şimdi de National Gallery'nin önünden sizlere sesleniyoruz. İkinci bölümümüzün ilk haberi yine bir hukuk bölümü. Avukatlarla boşanma davalarında mal paylaşımını ve nafakanın belirlenmesini konuştuk.
Waaw, Ibrahima Sarr Baay Ibu Daar ñaanal na ko, ñaanal na ko, yal na Yàlla fi al fan wa aar njabootam wéral.
İngiliz yargısında boşanma davalarındaki mal paylaşımını ve nafaka ücretlerini hukukçularla konuşuyoruz.
Sevgili izleyenler, avukat Suna Derin Kurşun'la birlikteyiz. Boşanma davalarında mal paylaşımını, finansal durumu konuşacağız ve aynı zamanda boşanmayı düşünenler için ve evlenmeden önce nasıl tedbirler alınır onları konuşacağız. Avukat hanım, söyler misiniz, e, boşanma davalarında mal paylaşımı nasıl yapılır?
Öncelikle mahkemeye gelince dava yüzde elli elli diye bakılır e, evlilik sürecinde alınan e, mal varlığına. Ondan sonra duruma göre, e, davanın durumuna göre bu yüzde elli aşağı ya da yukarı çıkabilir. Bunun içerisinde en önemli e, hususlar kişilerin gelecekteki ihtiyaçları, kazanma kabiliyeti, çocuklar kimin yanında kalacak, e, herhangi bir rahatsızlık ya da disability varsa kişiler tarafından, evliliğin süreci ve ne kadar yaşları, çiftlerin yaşları da tabii ki önemli hususlardan birisidir. Ve bazı zamanlarda evlilik sürecindeki davranışlar da önem kazanabilir. Şunu söyleyeyim, aldatma o kadar önemli olmasa dahi çiftlerin arasında para harca, bilinçsiz bir şekilde ya da bilerek kazanılan parayı harcamaya, yersiz şekilde harcamaya çalışırsa ki karşı tarafta el atamasın diye davranış yapılırsa bu kazanabilecekleri e, tazminatın kısıtlanmasına yol açabilir ve cost consequences, yani karşı tarafın ücretlerinin bir payını ödemeye kadar da çıkabilir.
Avukat hanım, aslında izleyicilerimizin merak ettiği bir şey var. Biliyorsunuz evlenmeden önce çiftlerden bir tanesi bir ev almış olabilir, araba almış olabilir ve bu boşanmaya kadar varlığını korumuş olabilir. Ee, birçok insanın genel kanısıdır. Evlenmeden önce almış olduğum mal mülk bana ait diye. Bu doğru mudur? Yoksa bu e, alınan mal mülk boşanma esnasında paylaşımın içine katılır mı?
Genel anlamda evet. Evlilik kısa bir süreliğine ise önceki alınan mal varlığı kişiye kalma ihtimali yüksektir. Ama uzun süren bir evlilik ise ve çocuklar varsa bu evliliğin içinde geriye kalan mal mülk kısıtlıysa mahkeme davaya baktığında mümkünatı vardır ki önceki alınan mal varlığı da göz önüne alsın ki Genellikle en önemli en önemli olan çocuklar da göz önüne alınsın ve ona göre mal varlığı paylaşımı yapıldığında önceki alınan mal mülk de e, şey e, dağıtıma katılabilir ve karşı tarafa verilme ihtimali olabilir.
Avukat hanım, peki burada işin içine çocuklar da giriyor maalesef ve çocukların nafakaları, annenin veya babanın çocuğa vereceği nafaka nasıl belirleniyor İngiliz hukukunda?
Nafakaya gelince, mahkemeye varmadan önce çiftler ayrıldıktan sonra ilk etapta yapılması gereken şey Child Support Agency'ye bir başvuru yapılması gerekiyor ki içeride olmayan anne ya da baba çocukları için bir maintenance payment yapsın diye. Bu genellikle kişinin dışarıda olan ya anne ya da baba ayrılan tarafın net gelirinden bir kesinti yapılır. Mesela bir çocuk için yüzde on beş, iki çocuk için yüzde yirmi ve üç çocuk olunca yüzde yirmi beş. Bu kesintileri otomatikmen yapılır. Ama mahkeme sürecinde finansal duruma bakıldığı vakit çocuklar için özel bir e, istek de yapılabilir ve bunun için de genellikle çocukların bir rahatsızlıkları ya da özel bir ihtiyaçları olacak ki çocuklar için de mahkeme özellikle bir istek yapsın diye.
Şimdi Suna Hanım, şöyle bir şey geliyor aklıma. Ee, çiftlerden herhangi biri, ki buradan kadınlara pozitif ayrımcılık yaparsak özellikle hanımlar, evlenmeden önce kendilerini böyle bir durumla karşılaştıklarında nasıl garantiye alabilirler? Bir de bu süreç, yani boşanma sürecine girişildiğinde nasıl bir şekilde çiftler kendilerini güvence altında tutabilir?
İsterseniz önce evlenmeden önce konuşalım. Ondan sonra evli, boşanma sürecini tartışabiliriz. Öncelikle evlenmeden önce yapılabilecek şeylerden birisi anlaşmaya girilebilir. E, evlilikte mal varlığı yüksekse bunu tavsiye edebiliriz. Tabii bu sonuçta illahi bu anlaşmaya göre mal varlığı dağıtımı olacak anlamında değil ama en azından çiftler kendi düşüncelerini önden e, prenuptial agreement yapabilirler ki kendini bir nevi korumaya alsınlar diye. Boşanma sürecinde finansal duru, dava açıldığı süreçte yapılması gereken şeylerden en önemlisinden birisi joint accountlar varsa, yani iki taraf adına hesaplar varsa bunları ayırma diye düşünmeleri lazım. Çünkü eşlerden birisi içerisindeki olan parayı çekebilirler, eksiye çekebilirler ve bu durumda borçlu kalma ihtimalleri de vardır. İkinci yapılması gereken şey, mal mülk bir kişinin adınaysa bu mal mülkü korumaya alınması gerekiyor. Özellikle aile evi mesela tapu dairesinde korunma alınması gerekiyor ki kimin adınaysa bu mal mülk satılamasın boşanma sürecinde. Tapu dairesinde bir istek yapılıyor ki benim hisse talebim var ve satış olduğu vakit notice alıyorsunuz. Bunların dışında tavsiyem en yakın zamanda davayı açmak olur ki herhangi bir mal varlığı varsa karşı taraf tarafından yok edilmeden önce başvuru yapılsın ki koruma hepsinin üzerinde olsun diye.
Te mënoo ko fay.
Göçmenlik, aile hukuku, tıbbi ihmalkarlık, alım satım ve kaza davaları gibi birçok alanda hizmet veren firmaya aşağıdaki iletişim numaraları aracılığıyla ulaşabilirsiniz.
Waaw, bàyyi leen di werante naan maa la gën a sëriñ, maa la gën.